Soğuk bir kış günü küçük bir kız camdan dışarı bakıyordu. Kar taneleri gökyüzünden dans ederek düşüyordu. Hemen dışarı çıkıp bahçede kardan adam yapmaya başladı. Taşlardan gözlerini, havuçtan da burnunu yaptı. Ona eski bir atkı da taktı ama sanki kardan adamın bir şeyi eksikti. Annesi küçük kızın yanına gelip avucuna küçük kırmızı bir düğme koydu. Gülümseyerek "Bu düğme kardan adamın kalbi olacak" dedi. Küçük kız heyecanla düğmeyi kardan adamın göğsüne bastırdı. O anda hafif bir ışık parladı ve bir mucize gerçekleşti. Kardan adamın gözü açıldı ve küçük kıza yaklaştı. "Merhaba küçük kız, ben Dofi" dedi kardan adam. Küçük kız şaşkın ama çok mutluydu. "Gerçekten konuşabiliyor musun?" diye sordu. Dofi kahkaha attı. "Sen bana bir kalp verdin, artık hissedebiliyorum" dedi. O gün küçük kız ve Dofi kartopu oynadılar ve birlikte şarkılar söylediler. Günler geçti, aylar geçti. En sonunda havalar ısınmaya başladı. "Havalar ısındıkça eriyorum" dedi yorgun bir sesle kardan adam. Küçük kız buna çok üzüldü. Dofi'nin hep yanında kalmasını istiyordu. Tam o sırada gökyüzünden bir ışık süzüldü ve karşılarına bir peri çıktı. "Ben kış perisiyim" dedi gülümseyerek. Küçük kıza "Onu tekrar görmek ister misin?" diye sordu. Küçük kız heyecanla başını salladı. "Evet, onun hep burada olmasını istiyorum" dedi. Kış perisi asasını salladı ve Dofi'nin kırmızı düğmesi küçük kızın avucuna düştü. "Bu düğmeyi saklarsan her kış Dofi yeniden canlanacak" dedi. Ve bir kar tanesi gibi havada kayboldu. Küçük kız düğmeyi cebine koydu ve birkaç gün sonra güneş açtı ve Dofi eridi. Ama küçük kız üzülmedi. Çünkü artık biliyordu, kış mevsimi geldiğinde Dofi ile tekrardan birlikte olacaklardı ve her yıl ilk kar yağdığında küçük kız bahçeye çıkıp kardan adamını yaptı, düğmeyi yerine koydu ve en sevdiği dostuna tekrar kavuştu.
Masaldan çıkartacağımız sonuç, gerçek dostluklar mesafelerle ölçülmez. Özlemek sevginin bir parçasıdır. Sevdiğimiz insanlardan uzakta olsak da onlara olan sevgimiz ve bağlılığımızı güçlendirir.